bin sekiz yüz seksen sekizin sisli bir Londra gecesi. Whitechapel sokakları karanlık ve sessiz. Bir kadın hızlı adımlarla yürürken arkasında bir gölge beliriyor. Dönüp bakıyor. Kimse yok. Ama o hissediyor. Tehlike çok yakın. Ertesi sabah bir ceset bulunuyor. Sonra bir tane daha. Kurbanlar aynı. Fakir semtin kadınları. Katili kimse görmüyor ama herkes onun adını fısıldıyor. Jack the Ripper. Polis şaşkın. Halk panikte. Her cinayet öncekinden daha vahşi. Katil iz bırakmadan kayboluyor. Ve olay yerlerinde notlar, yakalayamayacaksınız. Yüzlerce kişi sorgulanıyor ama Jack asla bulunamıyor. Kimdi o? Bir doktor mu? Bir soylumuş yoksa sadece karanlığın kendisi mi? yüz otuz beş yıl geçti. Ama o hala tarihin en büyük gizemi. Jack the Ripper hala konuşuluyor. Çünkü bazı canavarlar sadece masallarda yaşamaz.